Kerem aramızda e, bugün emekli oldu kendisi.
Yüzde seksen beş indirimimi aldın mı?
<laughs> yüzde seksen beş indirimini aldı, evet. Emekli oldu kendisi, kırk dört yaşında, otobüse bedava bineceğini söylüyor.
Sero sana gelsin.
Bakalım nasıl olacak. <laughs> Balığını göster abi. Maşallah maşallah, rast gelsin. Akıyor mu bu akşam? Sar abi. Sar abi, al balığı içeri. Bu akşam boş yok. Hadi bakalım. Sar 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 sar. Arkadaşlar kırk beş metredeyiz, o yüzden biraz geç geliyor. Hop! Maşallah. Rast gelsin abi. Geçen akşamın şampiyonu Sarı devam ediyor. Maşallah dostum. Çok güzel boy. Geliyor mu? İstavrit mi bak? otuz saniye sığdırmam lazım. Yardır. Hızlı sar. Hızlı sar. Şaka değil ha.
Abi hızlı saramıyorum ya.
Mehmet sola geç. Az. Orası sol mu Mehmet? Hey maşallah. Tebrikler dostum. Sarı nasıl kardeşim? Takımı nereden aldın ya? Çok iyi çalışıyor. He? Takımı nereden aldın? Eyvallah. Bir tane de hadi kaptan tutmuş olsun. Rast gelsin. Bu akşam indir bindir. Gökhan'cığım tebrik ediyorum. Maşallah. Bir türlü çıkamamıştık ama sonunda güzel oldu. Hava muhalefetlerinden dolayı. Eyvallah. Hadi bakalım dostum, rast gelsin. Sarı bak, hiç maşallah diyen yok benden başka dostum. Maşallah, rast gelsin. Maşallah dostum. Sarı hunharca sarıyordu. Neydi o? Lapçiki lapçiki mi? O bir dans var. Oo çok güzel. Al içeri balığı. Maşallah kardeşime. Sarı gene bir kapanış videosu yapacağız Z raporu seninle. Hadi bakalım. <laughs> Dikkat et. Balığı göremiyoruz. O kadar aksiyonlu. Bak nasıl attı hemen içeriye.
<laughs> Dur lan şeyi.
<laughs> Yaptık Erdoğan abi. Maşallah kardeşim, rast gelsin Mehmet'im. Hadi bakalım. Arkadaşlar adadaki istavrit de böyle yani. İlk başta bir çinekopu andırıyor ama böyle. Abi rast gelsin. <laughs> Rast gelsin dostum. Maşallah. Sar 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 sar.
Nereden aldın lan?
Cidden ben ya, bekliyorum bekliyorum.
Sarıdan sonra devam ediyor. Bu yarışta ben de varım dedi. <laughs> Maşallah çok büyük. Tabii içtin kahveyi alırsın balığı. Oo maşallah. <laughs> Hey be, ne yapıyordun abi? Aşağı indiriyordun lobiye. Tak üstünde.
Lobide indiriyordum böyle. Kop dilini atarken çaktım çenesine.
Tak. Seçkin ne o? Göbeğinden istavrit olsun, o da lazım. Ufuk var bugün aramızda. Kendisi pilot. Gerçekten pilot yani. Ramazan Ramazan. <laughs> Rast gelsin dostum. Hangi hava yolundaydın? Türk Hava Yolları. Dostum rast gelsin maşallah. Heyecandan kamışı çeviremiyorum dedi. Aa, oo, oo, gerçekten güzelmiş. Maşallah maşallah. Kerem lüfer aldı.
Oha, çok güzel vuruyor lan bu.
Çok güzel vuruyor. Hadi Kerem. Grup lideri Kerem. Turu düzenliyor, kendisi bedava geliyor.
Bak nasıl götürüyor, nasıl götürüyor bak bak.
İfşa ediyorum. Oo, oo. Al abi, al abi. Sarı, bak hiç maşallah diyen yok benden başka dostum. Maşallah, rast gelsin. Maşallah dostum. Sarı nasıl kardeşim? Takımı nereden aldın ya? Çok iyi çalışıyor. He? Takımı nereden aldın?
Takım senin takımın tabii.
Eyvallah. Bir tane de hadi kaptan tutmuş olsun. Rast gelsin. Bu akşam indir bindir. Ufuk var bugün aramızda. Kendisi pilot. Gerçekten pilot yani. Ramazan Ramazan. <laughs> Rast gelsin dostum. Hangi hava yolundaydın? Türk Hava Yolları. Dostum rast gelsin maşallah. Gelenek bozulmadığı nehir var aramızda. Dostum rast gelsin maşallah. Hadi bakalım. Maşallah. Rast gelsin arkadaşlar. Nehir daha yem takmadan. Dostum ismi neydi?
Ensar.
Ensar bir tane yapıştırdı. Hadi bakalım rast gelsin.
Haydi bakalım.
Bu da balığı sökmeden bir tane de Barış oradan. Rast gelsin dostum.
Al abim burada.
Güzel bir iftar yaptık. <laughs>
Kova var mı?
Tamam, kova vereceğim abi. O. Sil. Aynen tamam. Sizi de meşhur edeceğim abi. Çek bizi.
Oo, geldi abi bak.
Hop bir tane de buradan. Sağ tarafa doğru çevir abi, balığını görelim. Maşallah maşallah, rast gelsin. Muhteşem beşli çalışıyor. Abi boy çok güzel ha. Gerçekten çok güzel. Boy çok güzel. Rast gelsin dostlar. Ne kadar süreyle geliyor abi balık?
Dakika başı abi.
Dakika başı.
Dakika başı baktım aldım.
Güzel. Sarı gruba at bunu, hadi çıldırtayım sizi. Abi boy çok güzel ya bak.
El dolduruyor ya. Kravat yapalım mı sana?
Maşallah. <laughs> Tolga tebrik ediyorum. İlk çinekopumuzu aldı. Hadi dostum rast gelsin. Kaç turdan aldın Tolga? İkinci tur. Hadi bakalım. Güranur tebrik ediyorum. Maşallah. Maşallah güzel bir boy. Boy güzel ama. Ender'cim tebrik ediyorum. Kübra Nur'dan sonra güzel bir boy. Hadi bakalım. Kübra Nur tebrikler. Ender de aldı bir tane ama o ara telefondaydım. Mustafa ile konuşuyordum. Güzel bir boy almış. Rast gelsin. Ender. Hep seni çekiyorum diyecekler ondan sonra ya. Hadi rast gelsin. <laughs> Aynı video. Karı koca çekiyorlar. Kuruttular orayı, rast gelsin. Hadi bakalım. Bu da istavrit. Peki. Mükemmel bir atlayış diyor ya. <laughs> Fuat var bugün aramızda. <laughs> İstavrit takımıyla çinekop aldı. Çinekop takımıyla alamadık ama değil mi abi?
Aynen abi.
<laughs> Balık seyrek arkadaşlar gece turunda. Bunu da buradan belirtelim. <laughs> Rast gelsin dostum.